Yeşil Velespit kanalından herkese merhaba. Uzunca bir aranın ardından tekrar birlikteyiz. Bu videomuzda nar ağacımızı budayacağız ve de çıkan çelikleri suda köklendirmeye çalışacağız. Daha önce Difenbahya çiçeğinde bunu denemiştik. Şimdi odunsu bir bitki, daha kalın gövdeli bir bitki olan nar ağacında bunu deneyeceğiz. Birinci gündeyiz. Aldığımız çelikleri suya koyuyoruz ve de bekleme sürecine geçiyoruz. Çok ince dallar almamıza gerek yok ama hiçbirisini de ziyan etmek istemedim açıkçası. 29 Aralık 2021 10. gündeyiz. Kontrollerimizi yapıyoruz köklenme olup olmadığına dair. Evet, 10. günde köklenmeler var. Bu da iyiye işaret, sürecin iyiye gittiğini gösteriyor. Herhangi bir çürüme belirtisi yok. Köklenme var. Köklenme olanları farklı bir kaba alıp süreci devam ettiriyoruz. Evet, iki tane bitkimizde çeliğimizde köklenme var. Bunları ayrı kaplara aldık. 11 Ocak 2022 23. gündeyiz. Sürecimiz devam ediyor. Gayet iyi durumda bitkilerimiz. 18 Ocak 2022 izne çıkacağız 10-12 günlük. İzin dönüşü görüşmek üzere. 45. gün izin çabuk bitti. 2 Şubat 2022'deyiz. Hava bıraktığımız gibi hala karlı. Köklenmelerini kontrol ediyoruz. Köklenmeler de gayet iyi. Yavaş yavaş da sürecin sonuna geliyoruz. Difenbahya çiçeğinden aşina olanlar, Difenbahya çiçeği köklendirme videosuna aşina olanlar buradan sonraki kısmı tanıyacaklardır. O videonun bağlantısını da sağ üst kısma koyarım. Dileyenler o videoda izleyebilirler. Ne yapmıştık o videomuzda? Artık kabımıza su eklemeyi bırakmıştık. Toprak eklemeye başlamıştık. Artık bitkimiz toprağa alışsın ve kökleri toprağa tutunsun ve oradan da beslenebilmeyi öğrensin diye. Toprak koydukça su seviyesi yükseliyor. Bu ayran kabının üstündeki yeşil kısma kadar, yeşil kısma su gelecek kadar toprak ekliyorum. Ve de artık suyu eksildikçe üstüne su değil de toprak eklemeye başlayacağız. Son şekli de bu. Gördüğünüz gibi üst taraftaki kılavuz çizgimize kadar, o mavi işaretli olan yere kadar toprak doldurduk ve de süreci devam ettiriyoruz.
Evet. Bütün bitkilerimizi yaptık. Aynı gündeyiz. 4 Şubat 2022 devam ediyoruz. İşlemimize devam ediyoruz. 53. gündeyiz. 10 Şubat 2022. Bitkimiz toprağa daha sıkı bir şekilde tutunmuş. Sizin de gördüğünüz gibi. Bu şekilde sürecimiz devam ediyor. 6 ya da 7 tane bitkimiz mevcut. 15 Şubat 2022'deki bir fotoğrafımız bu. 21 Şubat 2022 artık sürecimizin sonuna geldik ve de artık tamamen toprakla buluştu bitkilerimiz. Artık eşimize dostumuza bu fidanlardan hediye edebiliriz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. İyi günler.